Çembere Alınan Adam. Mustafa Kemal'in Büyük Millet Meclisi'nin açılışından önceki günleri üzerinde biraz daha durmalıyız. İnanıyorum ki tarihin dramatik ve ani değişimleri çok zaman dinamik fertlerin eseridir. Bu sözler Halide Edip Adıvar'ındır. O günler için yazılmıştır. Şu sözler de onundur. Tamamen Jean-Jacques Rousseau gibi konuştuğunu iyi hatırlarım. Bütün kudret halkındır. Kudret bölünmez. İcrai ve teşri diye birbirinden ayrılamaz. Bana o günlerde Mustafa Kemal Paşa, George Washington gibi bir kimse görünüyordu. Bu sözlerle anlatılan Mustafa Kemal'dir. Bu sözlerin bir diğeri de şunlardır ki, Halide Edip o günlerin mihnetini Ankara'da, Ziraat Mektebi'nde Mustafa Kemal'in çevresinde Mustafa Kemal'le paylaşmıştı. Mustafa Kemal hemen hemen yalnızdır. İngilizlerin ve padişahın teşkilatlandırdığı isyan dalgaları Bolu, Gerede, Beypazarı, Ayaş üstünden Ankara Ovası'na sarkmak üzeredir. Ankara'nın bile kıpırdayacağından korkulur. Anzavur askerleri, Hilafet ordusu, Kuvayi Ahmediye yani Peygamberin kuvvetleri gibi isimler alan ve bayraklarının ucuna İstanbul Şeyhülislam'ının milliyetçilere ölüm fetvalarını takan azgın isyancılar neredeyse Ankara'yı basacaklardır. Bazen öyle olur ki her şey bitmiş gibi görünür. Hatta Mustafa Kemal bile ümitsiz anlar yaşar. Halide Edip'in eşi Adnan Bey, mebus, vekil, isyancılar elinde boğazlanmaktansa kendi eliyle hayatına son vermek için cebinde bir zehir parçası taşır. Halk tarafından parçalanmaktansa zehir alır ölürüm diye tekrarlar. Paşa'nın hususi kalem müdürü Üsteğmen Hayati Bey geceleri ikide bir karargahın holünde görünür. Vaziyet alır ve sükunetle bildirir. Bütün teller kesilmiştir paşam. Etraftan silah sesleri gelir. Karargahın çevresinde doğru dürüst nöbetçi bile yoktur. Zaten Ankara elindeki son neferi de hatta karargah pencerelerinden bile görünen Ayaşbeli geçidindeki isyancıların üstüne göndermiştir. Paşa sadece masasından kalkar, bir sigara yakar. Holde bir aşağı bir yukarı dolaşır. Etrafındakiler tabancalarını, silahlarını hazırlarlar. Kimler merdiven başlarını tutacaktır, kimler pencerelerden ateş edeceklerdir ve Halide Edip şunları yazmaktadır. Bu durum her gece şafak sökünceye kadar devam ederdi. Hepimiz yorgunluktan bitkin bir hale gelirdik. Mustafa Kemal Paşa'nın o günlerdeki kadar yorgun ve bazen de ümitsiz olduğunu görmüş değilim. Umumiyetle birkaç saat uyuyabilmek için sabahın erken saatlerinde aşağıya inerdik. Fakat rahat uyumak mümkün olmazdı. Çünkü hilafet ordusu mensuplarının ne zaman bizim yerimizi de basıp yatağımızda bizi boğazlayacaklarını tahmin edemiyorduk. O günlerde bu vatan hainleri Bolu Hastanesi'nde yatan bazı subayları da yataklarından sürükleyip hastanenin önünde kafalarını taşla ezmişlerdi.
Halide Edip Adıvar, karargâhtan kendi yattıkları binaya geçerlerken eşiyle beraber acaba hangi saniyede kulaklarının dibinden bir kurşunun geçeceğini, üzerlerine hangi an silahların boşaltılacağını beklediklerini anlatır. Yattıkları binanın koruyucusu bir köpekten ibarettir. Ama bir sabah görürler ki meçhul katiller onu da yavrularını da öldürmüşlerdir. Adnan Adıvar da şöyle bir haber verir. En tehlikeli geceyi geçirdik. Bütün teller kesildi. Etrafta silah sesleri var. Ortalıkta bir panik havası var. Halbuki Mustafa Kemal hastadır da. Fena bir böbrek hastalığı onu durmadan sarsar. Ateşi vardır. Doktor Refik Bey, Saydam, etrafında çaresizlikler içinde çırpınır durur ve mahrumiyet son haddindedir. Mustafa Kemal'in çevresinde el atabileceği bir kuvvet kalmamıştır. Ali Fuat Paşa son kuvvetlerini Eskişehir'den isyancılara karşı Lefke Boğazı'na sürmüştür. Fakat bu kuvvetlerin de bir kısmı Hendek tarafında pusuya düşürülmüştür. Tümen Kumandanı ve yirminci Kolordu Kumandanı Vekili Yarbay Mahmut Bey şehit edilmiştir. Katiller cesedini gömdürmeyerek hayvanlara parçalattırmışlardır. yirmi dördüncü Tümen dağılmıştır yahut esir edilmiştir. Ta Bandırma, Biga üzerinden başlayıp İzmit'e, Adapazarı'na, Hendek'e yayılan isyan dalgaları ise Bolu'ya, Gerede'ye, Kızılcahamam istikametine sıçrar. Ankara'dan Gerede'ye asilere nasihat için Mustafa Kemal'in gönderdiği dört arkadaşını Gerede'de tıktıkları damın pencerelerinin önlerinde, ellerinde hançerleriyle kan isteyenler kaynaşırlar ve meydana dar ağaçları kurulur. Mustafa Kemal ele ne geçerse gönderebilmesi için ta Antep'e, Denizli'ye rica telgrafları çeker. Denizli taraflarında Refet Bey'in, Paşa, Ankara'ya ve binbir müşkülatla ulaştırabildiği yarı atlı yarı yaya, yarı silahlı yüz yirmi kişilik dağınık, yorgun bir kafilenin kumandanı Üsteğmen Şerif'i, Emekli Albay Şerif Güralp, Ankara kapılarında karşılayan Ankara Vali Vekili Yahya Galip, müfreze kumandanının boynuna sarılarak ellerini göklere açar. Ya Rabbi, bu günleri de gördük, sana şükür. Halbuki bu gelenler bir avuç bile tutmayan derme çatma bir kafiledir. Fakat o günlerde Ankara'da yarı silahlı da olsa yüz yirmi asker bir ordu demektir. Çünkü Ankara'da yüz yirmi asker bile yoktur. Şerif Güralp hatıralarında şunları nakleder. Mustafa Kemal Paşa'nın bulunduğu Ziraat Mektebi binasına gittim. Paşa'nın kapısını vurarak içeri girdim. Paşa ile İsmet Bey, İnönü, dar, çıplak bir tahta kanepenin üstünde yan yana oturmuşlardı. Vaziyet aldım. Selamlayıp tam haberi vermek istedim. Fakat Mustafa Kemal birden kolumdan yakaladı. Beni çekti. İkisinin arasına oturttu. Sıkıştı, şaşırdım. Fakat o bağırdı. Bırak şimdi bunları. Şurada üç kişiyiz. Ne yapacağız onu düşünelim.
Elime bir sigara tutuşturdu. Ben şaşırmıştım. Bu telaşın sebebini anlayamıyordum. Ankara'daydık. Milli mücadelenin merkezindeydik. Düşman karşısında değildik ki. Birkaç cümle konuşur konuşmaz İsmet Bey bana hemen şu emirleri verdi. Şimdi derhal askerleri toplayacaksın. Hemen tahkimata başlayacaksın. Bu binanın etrafı, bu tepe tahkim edilecek. Akşam üzeri tahkimatı teftiş edeceğim. Daha çok şaşırdım. Bu tepenin tahkimi. Peki ama kime karşı, niçin? Hemen tahkimata giriştik. Akşam üzeri İsmet Bey geldi. Siperleri inceden inceye tetkik etti. Ateş istikametlerini, görüş sahalarını inceledik. Yapılanları beğendi. Sonra emrini verdi. Hemen nöbetçilerini çıkar. Çok dikkatli ol. Akşam kararıp da gece basınca bu telaşın sebepleri anlaşıldı. Bulunduğumuz tepeyi saran bahçelerin içinden silah sesleri gelmeye başladı. Bunları atanlar kimlerdi? Niçin ateş ediyorlardı? Bunları anlamak, inip tartışmak da mümkün değildi. O gece sabaha kadar Mustafa Kemal Paşa'nın birkaç defa kucağında filintasıyla, gündüz kıyafetleriyle kendini binadan dışarıya ve kazdığımız siperlere attığını gördüm. Ama birkaç gün sonra iş daha da sıkışır. Karargahtaki bu tehlikeli duruma bakmayarak bana kuvvetimin yarısını alıp hemen batıda görünen Ayaş tepelerine isyancılara karşı harekete geçmem emredildi. Böyle geceler, böyle şartlar ve böyle sonu belirsizlik. Belki yaşanmaya değer ama tarih içinde kaç kurtarıcı, kaç önder böyle anlar yaşamıştır. Bu arada Antep'ten şöyle böyle yetmiş kişiyle gelen Kılıç Ali'nin anlattıkları da enteresandır. Ankara'ya yetmiş kişilik bir süvari müfrezesiyle gelmiştim. O tarihte Ankara'da bu kuvvetten başka hemen hemen hiçbir kuvvet yoktu. Ama benim bu kuvvetim birkaç gün sonra fena vaziyette sıkışmış bulunan ve askerleri diri diri kesmek suretiyle vahşetlerini arttıran Bolu asileri üzerine sevk edilmişti. Kılıç Ali'nin meclisin ilk günlerine ait şu satırları da manalıdır. Meclis binasındaydım. Vakit akşama doğru geceydi. Müzakere hararetle devam ediyordu. Bu sıralarda Mustafa Kemal beni birinci Büyük Millet Meclisi binasının arkadaki küçük riyaset odasına çağırdı. Ayakta pencerenin kenarında eliyle işaret ederek eltik eteklerinden şehre doğru inen bir kuvveti gösterdi. Dürbün olmadığı için kuvvetin mahiyet ve miktarını tayin müşküldü. Meclisi heyecana sürüklemeden, müfrezemi alarak asileri daha eteklerden aşağıya inmeden önlememi emretti. Sonradan anlaşılmıştır ki uzaktan tozu dumana katarak yaklaşan karaltı bir asi kolu değildir. Ama böyle bir kol ve böyle bir baskın o zaman her an beklenebiliyordu. Mustafa Kemal'in elinde ise anlaşıldığına göre ancak bu derme çatma yetmiş silahlı vardı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi müzakere halindeydi. Hülasa ne yandan bakılsa Mustafa Kemal bitmiş değildir. Hele İstanbul kin ve gayzını durmadan kusar.
Suçlu Mustafa Kemal'dir. Sevgili padişahı ile sadakatli milletinin arasına giren odur. O olmazsa galip devletler de devlet ve milletimizden merhamet ve atıfetlerini esirgemeyeceklerdir. Ortadan hele Mustafa Kemal çekilsin. Mustafa Kemal'i yok edin. Kuvayi milliyecileri katledin. Bu din savaşıdır. Din ve padişah yolunda kalanlar gazi, ölenler şehittir. İstanbul'un bu fetvaları ard arda ve birbirini kovalar. Bunlar o günlerdir ki bazen hatta Mustafa Kemal bile canından bezer. Bırakmak, her şeyi bırakmak, bir köşeye çekilmek, kaybolmak ister. Hem kendimi bu teessürden kurtarmak hem de böyle düşünceleri tevehhümden, bu yanlış düşünceden kurtarmak için o güne kadar ihdas edilen vaziyeti tarihiyenin ve bu vaziyetin o günden sonraki safahatine ait mesuliyeti diğer bir arkadaşa tevdi ederek kuşe-i nisyan ve inzivaya, unutulacağı bir köşeye ve yalnızlığa çekilmenin muvafık olacağını düşündüm ve fikrimi o zamanlar temasta bulunduğum çalışma arkadaşlarımın hepsine açık ve kesin bir lisanı da bildirdim. Fakat arkadaşlarım böyle bir hareketin düşmanların niyet ve isteklerini yerine getirmekten başka netice vermeyeceği iddiasında bulundular. Mustafa Kemal'in o günler için anlattıkları bunlardır. Hiçbir şef kendi ruh sarsıntılarını bu kadar açık, bu kadar çekinmeden meydana vurmamıştır. Zaten Mustafa Kemal'in gizlisi yoktur. Ama şu da var. Acaba çekilebilir miydi? Bu sualin cevabı tek ve kesin olarak şu olsa gerektir. Hayır, çekilemezdi. Çünkü Mustafa Kemal çıktığı ve hak bildiği yoldan dönecek ve çekilecek mizaçta bir adam değildi. Ama muhakkak ki bu yolda mihnet, ızdırap, hatta yalnızlık şarabını son damlasına kadar içti. Ama ne var ki nebilerin, önderlerin, büyük kurtarıcı ve kurucuların mücadelelerindeki yüceltici imtihanları zaten budur. O da bu şarabın büyülü lezzetini sonuna kadar tattı. İnsanlar ve Fikirler. Büyük Millet Meclisi'nin açılış öncesindeki günlerde, hatta bu açılıştan sonra bile Mustafa Kemal ve çevresindekiler Ankara'da işte bu hava içinde yaşıyorlardı. Hele bir aralık her şey, hatta meclisin varlığı bile ard arda patlayan isyancıların alacağı sonuca bağlı kaldı. O sırada Ankara'yı bırakmak, Ankara'dan çekilmek ve gene Sivas'a sığınmak tedbirleri ve vasıtaları araştırılmıştır. Fakat bu göç acaba mümkün olabilir miydi? Acaba Ankara'dan kaçıp Ankara-Sivas arasındaki dağ yollarına dökülecek bir avuç insan bu dağlarda, bellerde milli mücahitler gibi mi karşılanırdı? Yoksa bayraklarında padişahın, Mustafa Kemal'le arkadaşlarının ölüm fetvalarını taşıyan yobazların, eşkıyaların ayakları altında ezilip giderler miydi?
Bolu'da hasta subayları yataklarından sürükleyip sokaklarda kafalarını ezen, kellelerini bedenlerinden ayırıp duvarlara çivileyecek kadar kuduran vahşi dalgalar gibi kudurganlıklar altında bu yolculardan kimse kurtulabilir miydi? Bunun cevabını bulmak zor değildir. Gün geçtikçe yıldırımlar bu tepenin üstünde toplanıyordu. Geceler şüpheler, korkularla dolu ve kim bilir nelere gebeydi. O günlerde ve gecelerde bu karargahın havasını yaşamış olan Halide Edip Adıvar'ın yazdığı gibi, gecenin hangi saatinde boğazlanabileceğimizi düşünüyorduk şeklinde belirtilen trajik durum bir gerçekti. Koşullar ve olaylar durmadan gelişiyordu. Bu gelişme başlıca iki yönde oluyordu. Bu yönlerin biri şuydu: Ankara'da yeni ve meşru bir teşkilatlanmanın insanları her gün biraz daha birikiyordu. Gelişmenin ikinci yönü fikirler cephesindeydi. Memlekette düşünen, aktif ve kaderini Anadolu'da başlayan milli harekete bağlayan insanların sayısı her gün biraz daha artıyordu. İstanbul Meclisi'nin dağılması üzerine oradan kaçan mebuslardan düşünen kısmı yeni kurulacak meclisin kadrosuna katılmak üzere Ankara'da toplanıyorlardı. Vilayetlerde de çeşitli tahriklere, dayatmalara, ilgisizliklere rağmen hiç olmazsa bazı bölgelerden yeniden mebuslar seçilebilmişti. Bunlar da Ankara'ya gelmişlerdi. Ankara'da Muallim Mektebi, Öğretmen Okulu, binası gerek İstanbul'dan gelen, gerek Anadolu'dan seçilen mebuslar ve hatta mebus olmayan bazı yeni Ankaralılar için bir yatakhane haline getirilmişti. Bu binada her şey daha ileride ayrıca değineceğimiz gibi basit bir yatılı mektebin havasına göre ayarlanıyordu. Koğuşlarda sıralanmış mektep karyolalarında, hatta bazen yer yataklarında milletin vekilleri toplu bir yatılı mektep hayatı yaşıyorlardı. Kendilerinin seçtiği bir arkadaşlar heyeti basit bir tabldot idare ediyordu. Her mebusa yüz lira aylık verilecekti. bin dokuz yüz yirmi yılında ortalama bir altının dört yüz elli kuruş kadar hesaplandığına göre ve eğer bu aylıklar verilebilirse mebusların pek fazla sıkıntı çekmemeleri de mümkündü. Hülasa Ankara'da yeni devletin ilk kadrosu toplanmaktaydı. Gelişmelerin ikinci yönü fikir sahasında oluyordu. Fikir sahasındaki gelişme bir rejim arayışıydı. Meclis açılmadan önce sabaha nasıl çıkılacağı bilinmeyen gecelerde bile bazen Rousseau'yu, bazen George Washington'u hatırlatan bir insan durmadan bir şeyler arıyordu. Bir şeyler düşünüyordu. Her konuşabileceği insanla gecelerin geç saatlerine kadar bir şeyler tartışıyordu. Askeri mekteplerdeki öğrenimi bir hürriyet edebiyatıyla beslenmiş olmakla beraber, insanlık kültürünün gelişmeleri ve hele doktrin ve hukuk meseleleri üzerine bir şeyler okumaya, derinleşmeye elbette ki vakit bulamamış olan Mustafa Kemal'in, hem de hemen herkesin onu kılıcını çekip siperlere koşmaya teşvik ettiği o günlerde fikirlere, doktrinlere, kitaplara eğilip Her şeyden önce meclis, her şeyden önce meşruluk diye direnmesi onun karakter ve düşünce yapısının hakikaten en şaşılacak cephesidir. Bunun nedenini çözümlemeye çalışmak hem kolay hem güç olsa gerektir. Ama mutlaka bir şey söylemek lazım gelirse ve bize kalırsa onun bu cephesini ve karakterini Mustafa Kemal'in hiçbir zaman heyecan ve taşkınlıkla acele karar vermemesinde ve harcı alem şan adamı olmayışında aramak gerekir. O her şeyden önce bir mantık adamı vasfı göstermiştir. Bir mantık adamıdır. Kendinden önce gelenlerden, Enver Paşa'dan, Talat Paşa'dan, Cemal Paşa'dan ve onların çevrelerindekilerden başka türlü bir insandır. Mustafa Kemal'in Enver Paşa ile olan büyük mizaç farkı şimdi eylem, aksiyon sahasında da kendini gösteriyordu. Enver Paşa'nın derhal başını döndürebilecek olan sözler ve yollar Mustafa Kemal'e hiçbir şey ifade etmiyordu. Onlar ya tesadüf ya geçici kombinezonlar, ya hayal ya macera adamıydılar. Halbuki tarih sağlam ve devamlı olarak yükselteceklerinde tarihi mantıka bağlılık arar. Tarihi mantığı seziş ise ancak heyecanı değil, mantığı ön planda tutanların işidir. O günlerde Mustafa Kemal bu vasfı göstermiştir. Bu vasfı gösteren bir insanın eğer tarihi koşullarda ona yar olursa yenilmesi hakikaten zordur. Meclisin açılmasından önceki günlerde ve Kalaba Tepesi'ndeki Ziraat Mektebi karargahında Mustafa Kemal hangi cepheden bakılsa öyle görünüyor ki bütün çaresizliklere ve tehlikelere rağmen içinde yuvarlandığı koşullar açıkça mantıkla değerlendirmeyi ve bütün bu şartları tek belirli bir hedefe yöneltmeyi bilmiştir. Bu hedef Millet Meclisi'nin açılışı ve meşru bir otoritenin yaratılmasıdır. Ama arada karşılaştığı fikirleri de gocunmadan tartmayı başarmıştır. Mesela bazı hocalar ona Hülefai Raşid'in devrinden, peygamberin ölümünden sonra sırayla ve seçimle gelen dört halife bahsederler. İslam'ın asli saflığına dönüşten bahsederler. Hemen bir İslam tarihi tedarik eder. Bu İslam tarihinin ciltleri günlerce çalışma masasının üzerinde görülür. Hülefai Raşid'in devri boş bir çöl halkının uyarısı, çöllerden taşışı devridir. İran ve Bizans gibi iki muazzam ve güçlü imparatorluk karşısında Mağrip'ten, Atlas ülkesinden Çin Türkistan'ına kadar, yani dünyanın bir ucundan öteki ucuna hem de bir göz açıp kapama denilecek kadar kısa bir zamanda İslam'ın yayılışı devridir. Olay büyüktür, muazzamdır, heyecan vericidir, sürükleyicidir. Çöl ve kayalık Arabistan'ın çıplak bir ticaret şehrinde doğan bir çocuğun bir gün bir peygamber olarak getirdiği dinin sloganlarının o büyük imparatorlukları çökertip dünyayı fethedişidir.
Fakat Hülefai Raşid'in devri de baştan sona rejim ve kişiler mücadelesiyle geçer. Hatta altı yüz otuz iki altı yüz altmış bir yılları arasını dolduran bu yirmi dokuz yıllık altın devrin başa geçirdiği dört halifeden Ebu Bekir'in zehirlendiği iddia edilir. Diğer üç halife ise kılıçlar, hançerler altında can verirler. Ama Anadolu'daki milli egemenlik mücadelesi bir fütühat ve yayılış hareketi değildir. Fakat bin dokuz yüz yirmi Ankara'sında hocalar kuvvetlidirler. Çünkü eski Osmanlı toplumunda halkın sözcüsü onlardı. Onlar halkın önünde ve günlük halk hayatının içindedirler. Ama milli hakimiyete dayanan yeni devlet elbette ki bir şeriat devleti olamazdı. Çağdaş bir devlet olmak zorundaydı. Hulefai Raşid'in devri artık çok gerideydi. Yazar Halide Edip Adıvar, dini eğilimler dışında o zamanki Ankara'da başlıca iki akımdan bahseder. Garpçılık, şarkçılık. Onun belirttiğine göre garpçılık, Batı medeniyetine ve nizama yöneliştir. Gene onun yazdığına göre o zamanki Ankara'da yüksek tahsilli aydınlar, ilmi görüşlü kimseler azdır. bin sekiz yüz otuz dokuzdan beri süregelen Tanzimat Hareketi de batılılaşmaya çıkacak yolu tam bulamamıştır. Ama gene de yol batıya çıkacak yoldur. Hem de Sovyet Rusya'nın iç nizamını Türkiye'ye uygulamadan. Ankara'nın o zamanki garpçılarına göre tutulacak yol budur. Yol bu olunca da yeni Türkiye rejiminin batı biçiminde ve nizamında parlamenter bir demokrasi olacağı tabidir. Şarkçılara yahut Halide Edip Adıvar'ın ifade ettiği gibi şark mefkürecilerine, doğuya bağlı olanlar gelince bunların davaları karışık olmakla beraber komünizme yöneliş bu ülkü çerçevesine giriyordu. Bir süre sonra bir Türk Komünist Partisi'nin başında görünen ve yeni devletin ilk kabinesine maliye vekili olarak giren Hakkı Behiç bu hareketin öncüsü durumundaydı. Bu hareket daha sonra Yeşil Ordu adı altında ve bütün şekilsiz bir çaba içinde istikametlendirilmek istenecektir. Zaten Birinci Millet Meclisi kendi içinde ve süratle çok çeşitli bir takım grupçukların teşekkülünü görecektir. Bir kısmı zümre halk gayretlerinden, bir kısmı mahalli duygulardan, bir kısmı tamamen şahsi eğilimlerden doğan ve hemen hiçbiri meclisin gidişine ve havasına hakim olamayan bu küçük gruplaşmalar ileride işlenecektir. Böylece o günlerde Ankara, daha doğrusu Ankara'daki Kuvayi Milliyeciler, Peygamber ve Hulefai Raşid'in devrinden Batı demokrasisine ve komünist rejimine kadar bir arayış, bir çırpınış içinde didiniyorlardı. Mustafa Kemal bütün bu akımlar, araştırmalar, tartışmalar arasında bir ihtilalci değil, kesin ve sarsılmaz bir meşruiyetçi ve reformcu olarak kaldı. Yunus Nadi'ye söylediği şu cümleleri görelim.
Bir devre yetiştik ki onda her şey meşru olmalıdır. Millet işlerinde meşruiyet ancak milli kararlara istinat etmekle, milletin umumi meyillerine tercüman olmakla hasıl olur. Hiç korkmayalım. O, esaret ve zillete razı olmaz. İş onu bir araya toplamakta. İşte şimdi ben bu yoldayım. Bu yolun çok sağlam bir yol olduğuna inanıyorum. Bizim bildiğimiz hakikatler milletçe de malum olunca kararlar bahsinde o da bizim gibi düşünecektir. Bence meclis nazariye değil, hakikattir. Evvela meclis, sonra ordu. Ordu demek yüz binlerce insan, milyonlarca servet ve varlık demektir. Buna iki üç şahıs karar veremezler. Ben kerameti meclisten bekleyenlerdenim. Ordudan gelen ihtilaller, harpler içinde sistemli ve gerçek manasında bir kültür hazinesini biriktirmeye elbette ki vakit bulamayan Mustafa Kemal'in o karışık günlerde, o birbirine zıt akımlar, eğilimler ve fikir çatışmaları arasında akla dayanan sezgilerden gelen bu sağlam ve sağlıklı prensip bağlılığını kendi devrinde onu çevresinden daima üstün ve çevresine önder kılan en belirli vasfı olarak almalıdır.